Evet, sucuğumuz geldi. Bakalım tadı nasılmış. Evet, sucuğumuz pişti. Deneyelim bakalım. Nasıl oğlum?
Harika.
Güzel mi?
Çok güzel. Allah razı olsun.
Afiyet olsun inşallah. Gönderenden de Allah razı olsun. Gayet güzel sucuklar çıktı.
زمانك بستان وعصرك أخضر وذكراك عصفور من القلب ينقر. دخلت على تاريخنا ذات ليلة فرائحة التاريخ مسك.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, dağıtımdayız. Ümraniye'ye geldik. Ee, sütlerimizi aldık. Sütlerimizi aldık. İnşallah yumurtamız da var. Ee, tereyağımız da var. Geçen hafta tereyağı sorun olmuştu. Bakalım dağıtımımızı yapacağız, gideceğiz. Ee, dediğimiz gibi zamlardan sonra normalde biraz bir düşüklük var. Bu da normal. İnşallah umarız ki bir an önce ee, işler normalde geçer. Ee, en azından insanların da alım gücü artar diye umut ediyoruz. Evet, dağıtımıza başlayalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Ee, evet, başlayalım inşallah.
Sütçü.
Sütümüzü aldık, gidiyoruz bakalım. Bugün biraz düşüklük var işlerde. Hayır olsun inşallah. İnşallah sütlerimizi bitiririz.
Sütçü.
Evet, Ümraniye'deyim. İnşallah sütlerimizi verelim. Çıkalım. Bugün biraz acelemiz var. Sütümüzün kalitesi gayet güzel. Allah'ım da ondan yana bir sıkıntımız yok. Sadece mali olarak insanlarda alım gücü düşük olduğu için insanlar alamıyor. İnşallah Allah Azze ve Celle en kısa zamanda buna da bir çözüm bizlere ulaştırmayı nasip eder. Evet, Ümraniye'deyiz, dağıtımdayız. İnşallah dağıtımımızı hızlı bir şekilde yapıp e, bugünkü günümüzü, bugünkü dağıtımımızı bitirmeye çalışacağız.
Sütçü. Sütçü geldi abla.
Evet, selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ee, Eyüp'teyiz, dağıtımdayız inşallah. Ee, Eyüp'e geldik dağıtıma. Şu an Gazi Osman Paşa tarafındayım. Diğer Tokat'taki abimizin etini inşallah ulaştırdık. Allah'a hamdolsun. Ee, Allah Azze ve Celle abinin malına bereket versin. Ehline ve çocuklarına Allah Azze ve Celle Firdevs cennetlerini koysun. Rabbim eksikleri varsa eksiklerini de gidersin. Rabbim İslam üzere yaşasın ve İslam üzere öldürsün. Diyerekten de inşallah videomuza devam edelim.
Sütçü. Sütçü geldi abla. Sütçü. Sütçü geldi abla.
Evet, sütümüzü bırakmaya gidiyoruz. Bu hemen hemen sürekli alan bir müşterimiz. Evet, kapımızı açtı. Süt alacağız mı? Evet, e, bugün gittiğimiz binalardan boş döndük. Normalde bu binadakilerin hepsi hemen hemen iki üç haftadır sürekli alıyorlardı. E, bu hafta ihtiyaçları yokmuş Allah alim. Hayırlısı inşallah, bakalım böyle başladık. İnşallah daha güzel gider. E, tamam, getiriyorum. Tamam. Tereyağı istiyor mu sorsana.
Söylemem ben abi ya. Ahiretini düşünen bir insan yalan söylemez ya. Şeye gerek yok arabaya. Tamam bana babam. Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Evet, yumurtalarımız gelmiştir.
Abi elli, elli
Gezen tavuk yumurtaları.
değer mi yani ya? Yalan bir iki lira için değer mi ya?
Sütçü.
Evet, dağıtıma devam ediyoruz. Yumurtalarımızı aldık. Evet, sokaktayız. Biraz durgun bir hafta, durgun bir gün diyebilirim. Allah alem. Yaklaşık iki üç haftadır buradayım ama ilk defa böyle bir durgunluk var.
Sütçü.
Niye ya?
Vallahi çok pahalı. Hadi sağ olasın, Allah rast getirsin.
Sağ ol abla.
Beş kilosu kaç, ne kadar geliyor?
kırk beş abla, dokuz liraya geliyor.
Üç kilosu ne kadar geliyor?
üç kilosu on buçuğa geliyor abla.
On buçuğa mı?
Evet.
Üç kilosu.
Evet.
Çekebilirsin abla.
Üç kilo on buçuğa geliyor.
Aynen.
İyiymiş.
Bidonlarından dolayı fark ediyor.
Doğru.
Biz normal beşlikte karımızdan fedakarlık ettik. Normal şey geliyordu.
Evet.
Ama üçlükte hem pet şişesi de ayrıca maliyeti olduğu için otomatikman biraz da üstünde oldu.
Üç kilo şey, üç kilo bir torba doldurur değil mi?
üç kilo da abla işte. üç, üç kilo yani küçük tencere mi olur artık? Evet. El frenimiz bozuktu. Geçen çıkamamıştık buraya. İnememiştik. Bayağı rampalı bir yer. Buradan aşağıda iniş yok.
Sütçü. Sütçü gel toplu.
Evet, ablamız sepetini indiriyor.
Sütçü.
Neredeydi? Evet. Sepetimiz iniyor. Çek abla.
Tamam, görüşürüz. Bay bay. Aleykümselam. Mübarek, ben sana para gönderecektim bugün. Tamam mı? Sen e, nasipli adamsın.
Evet. Ya asıl hesabı göndersen daha iyi olur da.
Ha?
Sıkıntı yok. İlla vereceğim diyorsan alayım.
Nakit vereyim ya. Boş ver. De yumurta, eski yumurtalar değil.
Sütçü.
Eskiden daha güzel yumurtalar.
Vallahi usta bu yumurtayı da beğenmediysen artık bilmiyorum ya.
Ha?
Neyini beğenmedin?
Neyini beğenmedim?
Hı? Mesela öyle bir şey olması lazım.
Belli yok, tamam, gerek yok. Ee, sen de sıkıntı olmasın. İstiyorsan kalsın para falan.
Yok yok be, sıkıntı yok.
Ya para meselesi değil.
Yok bu abi, eyvallah sağ ol.
Valla bak.
Yok gerek yok.
Şey alacaksın, şey yapacaksın.
Ya eyvallah abi benim sağ ol. Düşünmen yeterli.
Baş tacısın.
<laughs> Senin yumurtanın niye var?
Ne bileyim, küçük yerde hem bir lezzeti daha önceki yumurtaların daha iyi geldi.
Lezzeti?
O kahverengi olanlar var ya.
Tabii kahverengi var zaten ama o yumurtalar çok güzel abi. Ben kendim de hani evde aynı şekilde şey yaptım. Normal birebir orijinal gezen yani.
Bunları mı kullanıyor? Çocuğa Rusça öğrettin de kendini öğrenemedim bu Rusçayı.
Çocuk inan var ya, evdeki her şeyi anlıyor, ben anlamıyorum işte.
Diyor ki abim diyor ki çocuk diyor geldi diyor. <laughs> Diyor.
Ya o şey o, o tam orijinal o. Onda sıkıntı yok.
Ha, o, o diyor konuşuyor diyor ama
Sütçü.
Üç kilo dedin değil mi?
Sütçü. Sütçü gel toplu.
Selamünaleyküm. Selamlar abi. Allah'ın olsun abi.
Abi geziyorum, daha var mısın abi?
He? Doğru.
Daha varsın piyasada.
Ne yapalım abi?
Sütçü. Sütçü. Sütçü gel toplu. Sütçü.
Sütçü. Sütçü. Sütçü gel toplu. Sütçü. Sütçü gel toplu. Sütçü. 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 Sütçü.
Selamünaleyküm. Evet, dağıtımı bitirdim. Arabada yaklaşık bir üç tane beşlik, bir ta, iki tane de üçlük var. üç tane beşlik, iki tane de ee, üçlük var. İnşallah depoya gidiyorum. Ee, onları geri vereceğim. Yani dediğim gibi bugün düşüktü. Elhamdülillah, Allah'ım hamdolsun.